Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. FC Mobile oynayacağız. Yahu!
EA Sports. It's in the game.
Bu nasıl bir giriş? 98, 94, 100. Ne oluyor şu anda, bir şey yapıyor ama. Santra yapılıyor diyor. Lan santra neden yapılıyor? Neden santra yapıyorsunuz? Maç daha başlamadı. <laughs> Neyse. Dostum hala yükleniyor mu? Bellingham. Dostum sen kimsin anladım. Dostum az önce bir şey oldu ama. Kanka sen yükleniyor mu? Angelino. Bu arada yarın PES 13 videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Tabi ödev yaptıktan sonra PES 2013 videosu gelecek. PES 13'ü sevdiğinizi biliyorum. Ben PES 2013'cüyüm arkadaş. Gerçekten öyleyim burada. PES 2011 de var da oynayamıyorum oğlum. Ya oğlum gidip gitme, ne oluyor bu telefona? Ses telefona tek tek beraberlik mi? Lan yıl 2012'den kalma. Teşhis yok ama amatör 3 kısmındasın. Neyden? Neyse. Hadi. Oo bak kaleci geldi. Dimez kim lan? Lukaku bir bok alamadım. Goli. Richarlison falan geldi şimdi. Milinkovic Savic geldi. Neymar gelsin mi? Neymar gelsin mi? Neymar'ın 89'luğunu bekliyordu. EFC 25 oyunda arkadaşlar. FC Mobile abi. Aa Bellingham. Lan ne oldu? Kadromda Osimhen mi var yoksa? Tam 101'lik oldu da. Ben Osimhen istiyorum abi. Camavinga, Camaro. Osimhen istiyorum ben. Param çok olunca Osimhen'in karşılığını alacağım lan. Dur bakayım ben. Dur bir ben kayınbabama gidip geliyor. Ben bir kayınbabama gidip geliyor.
Mükremin Gezgin izleyenler abone olsun ha. Evet, sınırsız destece gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu boklardan geldi. Petros, Talalaoğlu, Alex Martin, Macula, Kitolano. Kitolano falan. Neyse. Bunu takas edilemeyen oyuncu. Allah'ım inşallah iyi bir şey gelir. Amin. Duamızı da ettik arkadaşlar. Masuaku geldi. Masuaku geldi lan. Oğlum ben Beşiktaş değilim ha. Beşiktaşlar. Gelmeyin lan. Aa, Masuaku. Masuaku. Kamavinga Masuaku. Çiğdem Mbappe Mbappe yok. Bunu yükleyebilsem. Yapabiliyor musun lan? Oh. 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 Lan Enes'e gidiyor. Olmaz, Enes'e gitmesin. Enes'e gitmesin, benim için önemli. Enes'le oynuyorum arkadaşlar. 106 hız mı? Tut tut tut. Fenerbahçe, Galatasaray oyuncuları var. Tabi Beşiktaş da var. Masuaku neden geldi ya? Bak şimdi üzüldü. Değil mi? Ha, yine 101'liyiz. Güzel güzel. O bizim takımı satın almayın ha. Günlükler 5 Oğlum efsaneler alamıyor muyum lan ben? Takasa git. Benim o kadar oyuncum yok. Yok baba. Yok ama baba. Bunu alabiliyormuşuz herhalde. Paramız olunca herhalde. E bunlar yapacağız işte. Ben ne bileyim. Bilet cüzdanı. Biletler var burada herhalde. Tabii biz kahraman birlikte yapacağız. Kahraman olarak Snyder vardı. Ödev de ver. Ay ödev diyorum. Takmışım ödeve. Çünkü ödevim var. Bu arada ödevim kaldı ha. Ay ben maç yapmak istiyorum. Maç yapmak istiyorum. Maç. Karşı atak. Bu maç değil biliyorum ama yapalım işte.
Masuaku'da bak. İspanya valla. İspanya mı lan bu? Ha, İspanya. Temel fırsatlar bize var ama. Ve fırsatlarım. Aa. Fırsatları şurada görüyor. 107 geldi. Oyu. Biz daha 101 gelir. Masuaku da var. Hoppala. Masuaku. O Masuaku vurmadı topa. Ay. Da. Avısım kımayer. Hop, etki attı mı? İsimle dalga geçtim ama özür dilerim. Sen çıkamazsın hiç aklımdan. Ya oğlum. Lan. Lan nereye vurdu? Sen çıkamazsın hiç aklımdan. Çok iyi anlıyorum. Bu arada benim şeyimi kendisi kontrol ediyor. Kim kontrol ediyorsa artık. Oy. Oy. O. Gol oluyordu lan. D. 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 Herifleri kaybediyoruz ya. Ya yuh ya. Ya yuh ya. Ama ıkmayer. Bak yine kaybettik. Neyse. Ya yine mi? Messi adam bir de ismi. Bize yine koyacaklar herhalde. Lan. 101 gel. Yes, bize 101 gelir. Güzel güzel. Heriflerin takımı güzel ama. Victor Osimhen. Ay Osimhen diyorum. Osimhen kadro dışı oğlum. Yok lan, kadro dışı değil lan. Simons gol pozisyonu ve Mes B Galatasaraylıların kısık sesli adamdır Anderson Talisca.
Karşıdan arabalı bir adam geliyordu. Zaten ondan dolayı ben sana hakaret ettim. Arkada bariyer vardı, görmedim.
Talisca. Rafa Silva.
Neyse, meğer karşıdan gelen araba bizi geçtikten sonra kaza yapmış. Ve o arabanın biliyor musun?
Ben hep buradan atıyorum burada. Sen çıkamazsın hiç aklımda.
Saçım.
Ananı. Ya ilk defa gol atacağım. Attım diyecektim.
Halbuki
Allah hayır. Bir golü daha zor bulduk. Reyhanlı'nın tanınan biriyim. Sen Picardi'sin. Ben Legante'yim. Wow wow wow. Ver ver ver. Hatay Kulse'yim çakal sana. Adam aslında kötü oynuyordu he. Ben yenemedik. Ya yine bir Tottenham mı lan bu? Ah. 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 Yok lan Liverpool'muş. Müthiş fırsatlar, iyi fırsatlar bizde. 99 geldi. Lütfen lütfen. 93 geldi. Ondan daha az geldi. Çok güzel. Şimdi ben şimdi sen aldım. Böyle. Oğlum Osman ben... Ay. Drogba benim kaç yıldır kaleci. Simon. Hatay Kulse'nin çakal sana. Bu paçam babaya. Selam söyleyin Kemal. Gökhan'ın damsı vatanından aşağı. Buradan bir kere bile gol atamadım ha.
Hayır, ne bileyim, ne işte o demek ki.
Sağdan soldan Oryantal. Ya yine attılar bak herifler. E biz de attık. Boş alan buldu. Simon sattı. Az vuruyorum çok vuruyor oğlum ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Belki bu kadar daha mutlu olur gerçekten. Demek ki yapıldığı yaptım dengesini bozdu.
Bu maç bu olsun baba ya. Son noktayı koyuyorum. Artık %100 yenemez. Tamam bunu da atalım. Atamadık bir. Yendik ama.
O benim kalbim ağrıyor lan. Öleceğim ben. Real Madrid 1-0 önde. Real Madrid'de en son 2013'te karşılaşmıştık. Ve şimdi de karşılaşacağız. 3-2'de Seba 6-0 6-0 şimdi ödeyeceğiz arkadaşlar.
Ne vereyim sana?
Neyse. Anne bilmiyorum ya.
Bir şey de yemedin.
Bilmiyorum ki.
Öyle bir şey yok. Bileceksin.
Ama bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Telefonu da bırak artık.
Bırakacağım şimdi.
Şarjım bitti.
Ne diyeceğim bilemiyorum.
Yeni doldurdum. Şarjı yine bitirdim.
Şey olsa ben
Tamam. Ben bitirdim şu an.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bak attılar ya.
Oğlum geç kalmışsın burada. Sen niye gelmiyorsun? Gel, gel. Gelir misin?
Tamam ya, o kadar saçmalama.
Bir senedir oradasın gel.
En fazla 3 gün.
Ya kim alıyor
Bir daha meşgul atarsa ben bunu gebertirim. Alo. Neredesin? Neden meşgul attın? Yo, dönmedin. Hayır, ben meşgul atmadım. Telefonla konuştum. Selocan'ı aradım. Dedim bu şerefsiz normalde meşgul atmaz beni. Yoksa dedim kumar mı oynuyor? Telefonda oyun mu açık dedim. Şüphelendim senden. Aa, sakın o yatağlara düşeyim deme ha. Düşme ha.
Düştü bile.
Düşme ha. Akın düşme.
Düştü bile.
<laughs> Bak yengen ne diyor, düştü diyor. Ne yapayım ya, öyle ne bileyim canım sıkıldı böyle yatağa gitmiş ya.
6-1. Evet yeniliyoruz.
Selo'yu aradım. Selo'cum da dedi dur dedi. Gel kankam dedi.
Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Ani atak yapmalıyız.
Bir şeyler yaparız dedi ya, takılırız dedi.
Ben ondan daha büyüğüm.
Takıl
Benim taraftarım daha büyük.
Sen ne yapıyorsun? Bir yere gidecek misin?
Pro 2. %100 biz yeneceğiz.
İyi, sen de ara kankam o.
Vazgeçti.
İyi.
Biz yenmeyeceğiz. Onlar yenecek.
Hadi görüşürüz.
Aa, kalecileri bok gibi, çok güzel. Bizim kalecimiz Loris ve 101'lik.
Diyor ki ben tamam izin veriyorum, ne diyorsun ne kırmadım ben senin bilgisini vereyim de buna göre ben de
Dur.
Ya.
<laughs>
Bizim tekrarlar
Çok iyi ya.
Dur.
Niye vuruyor? Niye kaldırıyor?
Yok, yok, zamanında seni dövdüm. Senin de zamanında dövdüm, seni dövdüm.
<laughs>
Zaman kaçtı an unutuluyor. Sen de kaçtı, onda da kaçtı. Bak.
Oğlum trivela vurdum lan.
Seni 10 kilo fark etmedi mi ya?
Sen çıkamazsın hiç aklından.
Ha?
Lan ne oluyor? Yapmayın.
Dolu ya. Yemek yedik.
Sağdan soldan.
Ama hiç geçmedi hemen kaldırsın diye bekliyorum ha Fikri.
Bak seni böyle kuvvet bulacaksın.
<laughs> Aslında bizim bak senin biraz zayıflamam lazım çünkü niye?
Daha sonra.
Acil bir durum olsa ben tek başıma seni kaldırıp götüremiyorum. Bunu anladım.
Tamam bebeğim, sen benim Allah kaldır.
<laughs> Hayır, başkası niye benim karıma temas etsin?
İmdat edecek.
Yani benim seni kaldırıp götürmem lazım.
Mesela ben.
Şakanın tabii yana da gidemezsin.
Annesi.
<laughs> Sıkıldım bak, ben çok sıkıldım bayağı.
Annesi. Ama annem Talisca ölmüştü.
Tamam, ben seni sabah gezdirdim. Ben sana tatlımı sattım.
Ama Talisca ölmüştü.
Çocuk dışarı çıkmak istiyorum musun?
Tamam, gezdirdim seni. Yemini suyunu verdim.
Ay.
Verdim yemini suyunu.
Paris Saint-Germain 1-0.
Seni sevgili harcadık.
1-0'dan sonra yine kavuşuyor takımına.
700 küsür harcadık. Kahvaltılık aldık.
130.
Saçma sapan şey işte.
Yok annesinin içi.
Ben o kahvaltıdan çıktım.
Oğlum adamda da Drogba var, bende de Drogba var. Herifte de Drogba var yani. Vuramıyorum böyle. Drogba attı. Evet. Drogba attı bize.
Bakarız ya.
Evet.
Kaç sen söyle.
13.
14. İyi güzel. Mecbur.
70.
İçerisinde en fazla iki tane şey yaparız.
Olur, olur, olur.
Sağda solda.
Böyle bir
Gol. Nasıl kaçar? Sağda solda.
Ben vallahi biraz bardaklardan alayım.
İlk golümüzü atıyoruz. Şu. Ya yanlış vuruyormuşum. Adam bize 10 tane attı sayılır.
Ya.
Hey dostum, FC Mobile bize gitmedi. O yüzden başka bir oyun oynayacağız. Lan saat 2023. Neyse ben kapatıyorum.